Ayşe 11 yaşındadır. Kardeşi Ali Ayşe'den 5 yaş küçük olduğuna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Şimdi verilenleri yazarak soruyu tekrar okuyalım. Ayşe 11 yaşındadır. Ayşe'nin yaşı belli. Hemen yazalım. Ayşe 11 yaşında. Kardeşi Ali Ayşe'den 5 yaş küçük olduğuna göre 5 yaş küçük. Ali 5 yaşında değil, Ayşe'den 5 yaş küçüktür. Bunu yazalım ve bulalım. Ali kaç yaşında? 5 yaşında değil. Ayşe'den 5 yaş küçük. Yani 11'den 5 yaş küçük olduğuna göre 11'den 5'i çıkarıyoruz ve Ali'nin yaşını buluyoruz. 11'den 5 çıkarsa kaç kalır? 5 geri sayacağız. 11, 10, 9, 8, 7, 6. Ali'nin yaşı kaçmış? 6. Ali de 6 yaşında. Ayşe 11 yaşında, Ali 6 yaşında. Şimdi bize ne soruluyor ona bakalım. Olduğuna göre ikisinin yaşları toplamı, ikisinin yaşları toplamını soruyor bize. Ali'nin yaşını sormuyor, ikisinin yaşları toplamını soruyor. Ayşe 11 yaşında, Ali 6 yaşında. Ne yapacağız? İkisini toplayacağız. 11 ile 6'yı toplayalım bakalım ikisinin yaşları toplamı kaç? 11'e 6 eklersek kaç olur? 11, 6 ekleyelim 11'e. 12, 13, 14, 15, 16, 17. 11, 6 daha 17 yapar. Ve ikisinin yaşları toplamı kaçmış? 17. Cevabımız 17. Bizi takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.